AK Parti çınar gibi gelişirken Milli Görüş'ün %7'lik oy payı ile birlikte yavaş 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 diğerlerini de kuşatarak bir one minute'le birlikte dünya konjektürüne hakim olan lider konumuna geldi. Diğer bir heyecanla o dönemde devletin, Tayyip Bey'in görüp tehlikeleri ona göre ne yapabiliriz kavramı içerisinde savunma sanayine ağırlık vermesi ve bugün %70'ine, 80'ine kendimizin yeteceğimiz bir konuma gelmesi, İHA'larımızla, SİHA'larımızla, efendim takip edilmesi güç uçaklarımızla, efendim füzelerimizle filan apayrı bir konuma geldik. Apayrı konuma gelince milletteki heyecan devlete kaydı. Siyaset kendi bütünlüğü içerisinde gençler tarafından efendim deruhte edilirken eski tecrübeli abilerimiz yaşlanınca siyasetten biraz geride kaldılar. İşte geride kalan insanların tecrübi birikimlerini mevcut yönetimindeki gençlere dün karşılık beklemeden çalışan abilerin heyecanını aktarması amaçlıyla Selamet Akıncılar Grubu Genel Koordinatörü Ahmet Tanrıverdi abimizin öncülüğünde Türkiye genelinde bir hareket başlattık. Bu hareket yepyeni bir hareket. Yani şu an atıl durumda olup ama 70'li 80'li yıllardan itibaren siyasete heyecan katan, bugünlere gelmemizde arka planda hiç beklentisi olmadan rızayı ilahi için çalışan insanlarımızın tekrar davet edilmesiyle oluşan heyecan, hani göl kabuk bağlar da üstteki kabuğu yavaş yavaş suya dönüştürelim, gelin görev başına dediğimizde alttaki kinetik enerjiye de potansiyeli kinetiğe dönüştürürüz ya, bu heyecan tıpkı şu an Suriye'deki gördüğümüz heyecan gibi, tıpkı Selamet Partisi'nin ilk kuruluşundaki heyecan gibidir. Ben inanıyorum ki bu heyecanla birlikte, nasıl 15 Temmuz ruhuyla birlikte o gece sadece Türkiye kıyamda değildi, Türkiye'yi takip eden diğer ülkeler de kıyama kalkmıştı. O gece nasıl top seslerini ve tank seslerini tekbir ve efendim ezan sesleri, sela sesleri bastırdıysa bu Selamet Akıncıların tecrübi boyutu gençlerin gelecekteki yetişmesinde bir havuz sistemi olarak geleceğe açılmasında yepyeni bir silkinişe vesile olacaktır. Ben bu heyecanı şimdiden görüyorum. Milletimiz için hayırlı olsun diyorum. İllere uzanacağız. İl başkanlarıyla görüşeceğiz. Bu yapılanmada Ahmet abimizi buradan tebrik ediyorum. Ahmet Tanrıverdi abimizi. Bu heyecanı istişare için buraya geldik. İl il dolaşıyor, il il dolaşıyoruz. O istişareleri inşallah geliştirip bütün Sattı mahalle 81 vilayetimize yaymakla kalmayacağız. O heyecanı ümmet coğrafyasına da inşallah hep birlikte ulaştıracağız diye düşünüyorum.
Evet. Çok